Ne buldu ne buldu ne buldu ne buldu?
Anlıyorduk. Split split.
Hadi Cypher al, Cypher al. Seri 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 kitle.
Alacağım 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 alacağım. Cypher neredeydi? Cypher şurada, aldım.
Aldım. Let's go. Takım.
Oley. Takıma ne oldu ya bir anda?
Player one please pick. A var.
Aa.
Oyna.
Kanks.
Birim öldü.
Mid de var.
Nice.
Ay! Let's go!
Nice lan, mid'de de var.
O da o da.
Değilmiş.
Nice. Oğlum var ya
Yaşasın!
At oğlum.
bak.
İşte bu be.
Var ya bir flash o eli aldırdık
Vandal. Vandal yok mu?
<laughs> Evet, çok iyi.
B Heaven oynuyor kanka. A, B oynuyor.
Tamam, çok iyi. <laughs> Gideyim ben de, dur. Nes.
Ya.
Oradalar.
Atladı değil mi?
Wow, bu bir.
Main'e gitti değil mi o?
Bu iki. Üç helal.
Ama ama ya.
Enti. Bir de çok şey yapıyorlar ya bir de. Koşuyor koşuyor.
Ne var?
Kanka kanka kır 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 her şeyimi kır her şeyimi
Eyvah.
Tamam.
kır.
Sage ultisi var.
yüz beş. T C yüz beş.
Adamsın. Vur hepsini. Aa!
yüz beş sayfa.
Bir tane daha.
Ben niye öldüm ya? <laughs>
Sen öldün mü?
Buradan gidiyor.
Arkandaymışım.
Heaven var, ultisi ultiyle ultiyle.
Ay elva. Ama <laughs> ben niye A sandım adamı ya?
B'de düştü.
M D nasıl atılıyor? Şurada mı atılıyor?
Sıkma kardeşim.
Ee, atamıyorum.
Gel mide kırar.
<laughs> Atamıyorum yardım et. <laughs> Bu mu?
<laughs>
<laughs> Kime gülüyorsun ya sen?
Her ikinize de gülüyorum ya.
Çok iyi attım ya Cage'i.
Kalan son oyuncu.
Çok iyi attım ya Gage'i. <laughs>
<laughs> Oo, oldu.
Diğerini at. Diğerini at.
Atayım mı?
Git kır duvarı, kaç sonra.
Şu şuraya. Şuraya beni. Bir yere bak at.
Tamam.
Oğlum duvar üstü tutacak.
Oo.
Bir dahakine öyle yaparım kanka.
Suya kaç.
Suya kaç suya.
Suya kaç suya. Suya kaç.
Bir tane Kovuran Reyna da koymuş.
Ay gap'li atmışım.
Çok güzel.
Suya kaç.
sekiz K atmışım benim.
X var.
Yoktur burada kimse ya, varmış.
Flash atacağım.
İyisin. Belki da alırız bir ara. Bir ara.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Olur olur.
Savunucular kazandı.
Bir sonraki maç.
Suya kaç suya birim.
Aldım.
Inside.
Spike A'da düştü.
Dur arkasındayım.
Outside.
B'ye gider misiniz?
Bir düşman kaldı.
Go B, go B, go B, go B.
The last one inside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay orada mıydı?
Hayır ya.
Infoyu <clears throat>
Hı hı, dedi de.
It's half H P.
Half. Ee, şey A'da olduğunu biliyordum da tam olarak orada mı onu şey yapamadım.
All play.
Nice, nice, nice.
Two more. Two more on B. Cypher uh, Cypher two.
Let's go, let's go, let's go. Aa güzel.
Both on B.
eighty, eighty markets.
Aa <laughs> vurdu ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum şaka mı kanka?
Oğlum o beni nasıl vurdu? <laughs>
Oğlum size ben gelmeyecek sandım bu arada.
Ay, İnanılmaz. Koşarken vurdu ya.
Spike yerinde.
Min.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum neler yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Aa.
You have dog.
Ara ve bul. Birini buldum. Av vakti. Paralandı. Hazır değil. Şahin kör oldu.
Let's go be!
Amazing.
Nice, good shot.
Eva Nur F P X be!
That's the what.
<laughs>
İki main bir side. Nice. Al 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 oğlum bir tanesini. Al artık. Aldı aldı bizimki aldı. Cypher aldı. <clears throat> Tek şu an adam. Öldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Abi niye?
He selam.
What play?
Oğlum yine bırakmasa çözer miydin
<laughs>
Yo.
acaba?
Yok ya bilmiyorum. Çözmezdim bence.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ay görüşürüz. Görüşürüz. Kendine bak. He he bye bye.
İki sana push'uyor, soldan sana push'uyor. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Top on top. In the
Ee, tamam.
Spike A'da düştü.
smoke, in the smoke. Good job.
Nice helal.
Good job, good job takım.
Bir düşman kaldı.
Ya.
G G.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Ya kazanamıyoruz ya.
Adam beni smoke'tan vurmasa. Senin yüzünden kazanamıyoruz.
Ben ne yaptım ki? otuz.
Yok şu an bug'a girdim. Kanka Sky'dan baydım ya. Oy.
Şş, ne al? Başka şeyler al.
Oho. B B L Eva Jet'i mi?
Let's go! <laughs> Kanka ama ben support hiçbir yere gitmem. Sky'ımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Ben deşmiş attım kanka sayda.
<laughs> Ya bu nasıl takım harbi? İnşallah defans başlarız.
Bir tane arka bekliyor. İki arka bekliyor.
Spike A'da düştü.
Nice.
Süper.
İkisi de orada.
One side, one three.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Three.
Nice.
Nice.
Şuraya atayım.
Şunu şuraya.
Bunu da şunu da şöyle atayım.
Bunu buraya.
Bunu bir tane böyle atayım. Sonra şunu atacağız bir ara bir yere. Bunu şöyle attım. Bu da bunu bu da hoppa. Var C C C.
Harbi mi?
Evet. Ulti basacak.
Geliyor. Kaçın bence.
Ben yakalanacağım ya.
Nice. Direkt geleceğim yanına.
Vuramadım. Yok.
Nice.
Kimseler yok.
Killjoy C.
Dolduruyorum.
Dur bir lottayım. Gidiyoruz mu?
Bilmiyorum. Maybe.
Nice. Adam adam smoke. Şelale var.
Bir düşman kaldı.
O smoke atmamış.
<laughs>
Evet. One manage.
Ay, adam oğlum full Türk ya kanka.
Evet bu arada. Ya.
Kanka eli gitti. Bizim adam bana H P.
Ay.
Full can.
Ya pikleme.
Nice.
C pikleyen varmış.
I'm manage.
Hoppa. Hop.
Wow.
Aman B, B'likteydi. Sağda olması lazım. Gel vandal vereyim, gel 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 gel.
Dur dur sızdım bekle.
Ay yakın mı?
Bekleyin.
Ön mermi. Nice.
Bir tane sağ pushladı. Bir tane sağ pushladı. Biri de C T
Headshot
Poli olabilir.
galiba.
yemiş eleman.
City olabilir burası.
Düşman kaldı.
Nice. Diğeri arka.
Ha, sağ pushladı.
Sende mi Spike lan yine?
Vurdu. Ah, göremiyorum.
Kırdım.
Kapıyı açsana Chamber. B'ye girdi bir. Nice. Gelin B'ye girelim.
Nice.
Bir tane daha A'da.
Bir düşman kaldı.
Sky. Ha.
Tertemiz.
Red side up.
Göze geldi. Ultim
Red
Ha, kapıyı kıralım.
hazır.
side'da, Reyna side'da.
Kafes tetiklendi.
Kır oynayın, kırıp oynayın.
Arka gelmez herhalde.
Bir şey yapabiliyor musun? Ulti basabiliyor musun?
Main B, main B. Aa, bastım.
Herkes nerede?
Bekle ultiyi bekle. Nice. Gelin.
Yeah.
Bir tane C var. Felik.
İki tane yapım var, iki tane yapım var.
Kapandı benim kontağımı oynasana.
Reload'ım.
Nice. Bir tane daha geliyor aman oradan.
İkisi de, ikisi de, ikisi de, ikisi de.
Bir düşman kaldı.
Nice. Birisi C'de C.
O da, o da, o da, o da. Ya da burada.
C'de A diyeyim.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Burada. Heh.
Nice.
Ya bu kızın ağzı ne kadar bozuk arkadaşlar. Biraz prenses olur musun?
Ee, şey, şey, yatağımı kaybettim de.
Bakalım bizim için bu sefer ne plan? Bakalım herkes nerede?
Nice. Bak adam tek site'da. Girersiniz ona.
Everything is okay.
Bekleyin. Bekleyin oğlum, dönün lan, dönün lan. Oğlum e, B'ye ulti attı
Ah.
Bir düşman kaldı.
ya.
Nice. O da adam çıktı site'da site'da.
Helal lan Reyna orospu.
Nice.
Yat a.
<laughs>
Senin ben amına koyayım.
Tap direkt işte bu kadar.
Bak bak.
Yap. Al oyun.
Aman
Yalnız takım.
helal takım. Maç kazandık. Bravo.
<laughs>
Bravo. Of oğlum ben, ben bu ent.
Bravo. Enerjik kadına bravo.
Oğlum bu entry çok fazla. <laughs>
Bu ne bir? <laughs> Olsun, ben de rakipte oynamışım.
Bence gayet kafi kanka.
<laughs>
Kanka ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.